Herkese selamlar. Ben Özlem Tuncer, Necip Fazıl Fen Lisesi dokuz A sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere İmceler Köyü'nü tanıtacağım. Köyümüz ikiye ayrılır. Ee, eski köy ve yeni köy olmak üzere. Köyümüz küçük, minnak bir köydür. Zaten ileriki e, videomda devamında size ayrıntı olarak anlatacağım köyümüzü. Ee, burası bizim gördüğünüz gibi eski köyümüz. Ama şu an tabii ki de yıkık dökük, harabeler içinde. Çünkü e, dedelerimiz, ninelerimiz buradan taşınmış. Gerek yamaç düz olmadığı için, gerek de özel nedenler dolayı karşı taraftaki düz tarlaya taşınmış. Gördüğünüz gibi karşı taraftaki o e, tarlalar e, köye dönüştürüldü. Çünkü orada sahibi olan insanlar e, düz olduğu için oraya köy, evler yapmaya başladılar. Sonra bütün köy yavaş yavaş oraya taşındı. E, ve şu an bu köyde kimse yaşamıyor artık. Ama tabii ki bizim burada eski anılarımız kaldı. E, işte ailelerimizin okulları, camiler, evler, her şey burada kaldı. İnsanlar tabii ki de burayı özlüyor. Sonra tarlalarımız, orada da tarlalar var tabii ki ama burada da bir sürü tarlalar kaldı. Kirazlar, bademler falan kaldı. İnsanlar işte buraya gerek piknik yapmak için, gerek tarlalarındaki ektikleri şeyleri biçmek falan, o tarz şeyler için geliyorlar. Sonra anılarını gidermek için, evlerinde kalan eşyalarını falan götürmek için geliyorlar. Bu şekilde e, biz de arada bir işte böyle gezmek için, tarihimizi öğrenmek için buraya geliriz. E, burası da bizim bu köyün, bence her köyün simgesi olan çınar ağaçları, çınar ağaçları vardır. Bu da bizim eski köyümüzün çın, simgesi çınar ağacı. Bu ağaç e, iki yüz yıllık bir asrın, iki asrın ağacı. E, burası çok amaçlı <laughs> kullanılırmış. İşin yorgunluğunu atmak için böyle e, amcalar, dedeler hep buraya gelip dinlenirlermiş çınarın gölgesinde. Sonra çocuklar için tabii ki de her şey gibi daha farklı şeylermiş. Mesela şuradaki köklerin her biri her çocuğun oyun, oyun alanı olurmuş. Birlikte burada oynarlarmış. Yani ben bu çınar ağacını köyümüzün en büyük tarihi olarak görüyorum. Çünkü çok e, herkes tarafından bir anısı olan bir çınar ağacı. Şimdi de çınar ağacımızdan köyümüzün diğer bir simgesi olan e, Pınar'a gidelim. Ya çeşme de deniyor. Ve köyümüzün ilk çeşmesi, çeşme, çeşmesiymiş. O yüzden tarihi açıdan, açıdan da çok anlamlı. Ee, şöyle şu an yıkık dökük gözüküyor ama aslında içi çok derinmiş bunun önceden ve bazı ölümler falan yaşanmış. İçine kaçmış çocuklar. Hani çınar ağacının yanında oynarken olmuş büyük ihtimalle. Şöyle ben arkasına gideyim. Ee, orada da anlatacaklarım var çünkü.
Ee, burası da üst tarafı genelde şimdi çınarın gölgesi geliyor ya buraya. Bir de burası beton, e, soğuk oluyor. Yazları işte yorgunluk, tarımla uğraş filan insanlar gelip buraya dinlenirlermiş. Üzerinde de zaten tarihi olarak bir şeyler yazıyor böyle. Ee, sebebi, devlet sebebi filan tarihi yazıyor. Şöyle ki burası bizim için bayağı önemli ama biraz yıkılmaya başladı tabii ki de köydeki her şey gibi. Bu gördüğünüz e, yazı da bunu şeyi, çeşmeyi ilk yapan kişilerin yazdığı bir yazı sanırım. E, ve tarihi açısından bence çok önemli. Çünkü üzerinde tarihi yazıyor. Ne zaman yapıldı, kim tarafından yapıldı filan yazılı. E, ki yazısı da geçmemiş. İnşallah bu çeşme de göçmez. Çünkü tarihi çok değerli bizim için. Burası eski köyümüzdeki seyir taşı. Şöyle ki ilk zamanlar e, şu elektrik direğini sabitlemek için biraz yukarıda kaldığı için böyle e, kenarda kaldığı için orayı sabitlemek için yapılmış. Şöyle bir ekleme yapılmış. Sonra bunu düzeltip hani e, heyelan için e, burayı düzeltelim ve bu şekle getirelim demişler. Dümdüz yapmışlar. Ardından bu tarafta düğünler yapılıyordu. E, düğünlerde işte insanlara oturmak için burayı böyle e, oturak şekline getirmişler. Hatta şöyle ben de oturayım. E, buraya oturak şeklinde getirip şey insanlar buraya oturup şeyi izlesinler, düğünü izlesinler diye devam ettirilmiş. Genelde buraya köyün gençleri oturup sohbet etmek için ya da böyle bir şeyle e, davetler olduğunda insanlar e, bu tarafa gelip oturuyorlarmış. E, burası bizim köyümüzün ilk ve tek okulu. E, şöyle ki burada annelerimiz, babalarımız falan okudu. Ardından tabii ulaşım biraz daha düzeldi. E, öğretmenler buraya gelmek istemedi. Çok sığ kaldığı için. E, öğrenciler de çok azaldı. Böyle olunca komşu köye gitmeye başladılar okula. E, İsterseniz içeriye biraz göz atalım. Ama tabii ki içerisi biraz e, bozuldu. Çünkü öğretmen e, şu an kullanım dışı olduğu için yıkıldı. İçine başka eşyalar kondu. Ya belirli yerler gösterebilirim. Bakalım. Burada gördüğünüz gibi Türk Öğün Çalış Güven gibi, dışarıda gördüğünüz iki yazı gibi okulda bir sürü yazılar var. Öğrencilerin yazdıkları var. Birazdan onlar da gözükecek videoda.
Burada mesela ev çizmişler. Yani gayet eğlenceli ve samimi. Ee, işte bazen ailelerimiz buraya gelip böyle eski anılarını hatırlıyorlar. Bu e, ama tabii ki de artık bizim bir okulumuz yok. Biz o yüzden başka komşu köylere falan gidiyoruz. Ama tabii ki burası çok özel bir yer. Burası eski köyümüzdeki şelalemiz. Şöyle ki burası artık çok az akıyor suyu. Normalde küresel ısınmadan dolayı mı yoksa e, bir yerlerinde tıkanma mı olmuş bilmiyorum ama e, az akmaya başladı. Eskiden burada şey yapıyorlarmış. E, köydeki kilimlerini, çocuklarını, kıyafetlerini hep burada yıkanıyormuş. Çünkü insanların geçim kaynağında e, evlerinde su yokmuş. Geçim kaynakları yeterli değilmiş. Zorlandıkları için herkes burada. Yani eski Türk filmlerindeki gibi kadınlar hani buralarda böyle toplanıp konuşurlarmış ya. Eskiden de o şekildeymiş burası. Şimdi biraz o tarafa gidip e, şelalenin oraya gidip konuşacağız. Devam edelim. Dikkatli ol. Evet. Gördüğünüz gibi şelalemizin suyu da bayağı soğuk. Ee, su bulmakta bile zorlanıyorum. İsterseniz bir daha birazdan yukarıda daha çok devamı var bu şelalenin. Yukarıyı birazdan videomdan göstereceğim. O taraflar halinde çözülecek. İyi günler. Ee, şimdi size eski köyümüzdeki bir mezar hakkında konuşacağım. Bir türbe hakkında. Şöyle bu mezar e, aslında şeyi var. E, hani kime ait olduğu belli oluyor ama biz buraya ne kadar insan Osmanlıca bilen, Arapça bilen, başka diller bilen insanlar çağrıldı bu mezarın başına. Kimin olduğu anlaşılmıyor. Onlar bile okuyamıyor. Sanırım e, rüzgar, doğal şartlardan dolayı biraz aşınmalar olmuş. Biz de kendi aramızda böyle araştırmalar falan yaptık. Biz de bulamadık. Ya, köyde tabii ki gerekli varsayımlar var, düşünceler var. Ama hiçbiri kesin bir düşünce bulamadı. Ki, tam olarak şu an yani kimin olduğu belli değil. Ee, iki kişi düşünülüyor. İkisinin de adı, adı Himmet'miş ama tam bilinmiyor tabii ki de. Mezar tabii diğer etraftaki eski yapılan mezarlara göre daha böyle heybetli duruyor, gösterişli duruyor. Demek ki bu e, bayağı sevilen, sayılan bir insanmış. Buradan bunu çıkarıyoruz ama şu an hala gizemini koruyan bir mezar. İnşallah bir gün mezarın kime olduğunu öğreniriz. Çünkü sahipsiz biraz kötü oluyor.
Gayayı kırcı tuttu, ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini burcu tuttu da al fistanlım gaytanlım. Dibini burcu tuttu da al fistanlım gaytanlım. Bizde bir yar sevmeyle ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Köyü bir sancı tuttu da al fistanlım gaytanlım. Köyü bir sancı tuttu da al fistanlım gaytanlım.
Mehmet dede nasılsın?
Hamdolsun iyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız bakalım? İyisiniz değil mi?
İyiyim Mehmet dede.
Allah iyilik versin, Allah sıhhat, afiyet versin.
Mehmet dede her gün bu camiyle uğraşıyorsun. Bu camiye emek veriyorsun. Bu sana ne hissettiriyor?
Ya ne hissettirecek bu? <clears throat> Bu bize Allah'ın vermiş olduğu, kendi kendime bir görev say sayıyorum bunu. Köyümüzde benden başka bu işi yapacak olmadığımdan dolayı kendimi adadım buraya yani. İmam gelinceye kadar bu görevi yapmaya karar verdim. Allah izin verirse yani. Yüce Rabbime ben de böyle bir görev kendi kendime yani hissettim. Kendime bir görev verdim kızım. Allah'a yaklaşmak hissediyorum. Başka ne olacak yani? Manevi gücümüzü yükseltmek istiyoruz yani hep birden yani.
Çok teşekkür ederiz Mehmet dede.
Bir şey değil.
Mehmet dede o kadar kirazlarım var, bademlerim var. Sonra buraya köy, gönüllü imamsın. Biz genç halimizde bu kadar şey yapamazken sen bu kadar şeyle nasıl baş, başa çıkabiliyorsun?
Kızım şimdi tamam da benim de şimdi delikanlı olduğum bir zaman öyle çok yaşlı ihtiyar birisi değilim yani. Ben otuz yedi buçuk yaşımdayım. Bundan bir daha katladığın zaman yetmiş beş yapar.
Tabii Mehmet dede.
Bunu bir, bir daha katladığın zaman otuz yedi buçuk yetmiş beş yapar. Bu da ben aynı otuz yedi buçuk yaşımda gibi hissediyorum kendimi yani. Allah böyle bir güç kuvvet vermiş. Hiç duymuyorum bile yani. Bunu yorgunluk bile hissetmiyorum yani kendimde. Yük bile gelmiyor bana. Daha işim olsa biraz daha yapabilirim. Allah'a şükür. Hamdolsun.
Mehmet dede inşallah Allah sana daha çok ömür verir.
Amin.
İnşallah burada devam edersin.
Amin. Amin. Amin.
Mehmet dede peki sana bir soru daha soracağım.
Buyurun.
Bu köyün isminin İmceler olmasını nedenini biliyor musun?
Şimdi buranın nedeni her köye Bir ay isim verilmiş.
Evet.
Bunların bir örneği var, öyle isim verilmiş yani.
Evet.
Yani bizim köye de ilk defa konan yörük, yani buraya gelen insan yani çok inceci biriymiş.
Evet.
Her şeyi kendi kendine, ya şu şöyle olurdu, olmazdı, böyle inceler durmuş, en ufak şeyde incelermiş. Buranın adı da İmceler kalmış.
Çok teşekkür ederim Mehmet dede.
Benim bildiğim bu kadar yani.
Röportajımız için çok teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ettim hocam.
Bugün halı evindeyiz. Firdevs teyze ile birlikte. Onunla kısa bir röportaj yapacağız. Başlayalım. Nasılsın Firdevs teyze?
İyiyim Özlem, sen nasılsın kızım?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Firdevs teyze, kaç yılında başladınız böyle yapmaya? Kaç yaşınızdaydınız?
on iki yaşımızdan beri al dokuyoruz ha kızım biz.
Hmm, bayağı uzun zamandır.
E ne yapacaksın kızım, köyde böyle.
Firdevs teyze, günlük mesela böyle kaç sıra yapıyorsunuz?
Doku işine bağlı, gayret ediversen elli sıra atıyoruz. Az gayret edersen kırk sıra atıyoruz.
Yine bayağı fazla yapıyorsunuz bence.
Çalışımıza bağlı.
Anladım. Ş- Mesela bu halı ortalama kaç günde biter?
Gayret edersen on günde, az ağırdan dokursan on iki günde.
Çabuk bitiriyorsunuz. Teşekkür ederim Firdevs teyze.
Sağ ol kızım.
Bugün Nilüfer yengeyleyiz. Ee, Nilüfer yenge, ne yapıyorsun?
Vallahi koyun gidiyorum.
Ee, bize, bize biraz bahset böyle koyun gütmekten. Hem kadın olarak sen yapıyorsun. Her, genelde böyle şeyleri hep erkekler yapar. Sen çok cesursun. Biraz bahset.
Yani erkeklerin yaptıklarını biz de yapabiliriz uğraşırsak. Yani gördüğün gibi ben her zaman kendim gidiyorum. Eşim burada durmuyor, çalışmakta duruyor. Hep ben sabah iniyorum, kuzularını koyuveriyorum, yemliyorum. Sonra zamanı geldiği, saati geldiği zaman çıkarıyorum, dağda güdüp geliyorum. Akşam tekrar aynı kuzularını koyuveriyorum. Yapıyorum yani. Erkeklerin yaptığını bizler de yapabiliriz bayan olarak.
Evet Nilüfer yenge, sana bu konuda katılıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Dudu yenge ve Naci yenge ile bugün fırındayız. Gidelim.
Gayayı gırcı tuttu ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini burcu tuttu da al fistanlım gaytanlım. Dibini burcu tuttu da al fistanlım gaytanlım. Bizde bir yar sevmeyle ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Köyü bir sancı tuttu da al fistanlım gaytanlım. Köyü bir sancı tuttu da al fistanlım gaytanlım. Fistanlım gaytanlım, Fışkı sürmesinde de al fistanlım gaytanlım. Bizi buradan kovarlar ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Güzel sevmesin de al fistanlım gaytanlım. Güzel sevmesin de al fistanlım gaytanlım.
Videoya burada başladım. Burada bitireyim istedim. Zaten köyümüzün bir çıkışı yok. Buradan giriyoruz, yine buradan çıkıyoruz. İnşallah böyle videomu beğenmişsinizdir. Ben de çok beğenerek, zevk alarak çektim. Sizi köyümüze beklerim. Hepinize iyi günler.